Bir mezar daha için ne de biz.
Dünür oluyoruz Abdullah Bey. Gençler evlenmeye karar vermiş.
Aklımı kaçıracağım.
Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünde Başak'ın ani hamlesiyle birlikte artık her şey değişecek. Fatih ve Başak yaklaşması daha da belirginleşecek ve yakında onların düğünü olacak. Dizinin eski tadı ve eski aksiyonu yerine yepyeni bir atmosferi bırakırken izleyici adeta bambaşka bir dizi izliyormuş gibi olacak. Öte yanda ise Ömer Asil cephesinde fırtınalar kopacak. Asil gücünü uzun süre hissettirecek. Onlara karşı tek başına durmayı başaracak. Ancak Abdullah asla geri adım atmayacak ve ne Asil'le ne de diğer rakiplerine karşı gardını düşürmeyecek. Salkım'la evliliği şimdilik güzel ilerlese de bu durum sonradan büyük bir hayal kırıklığına dönüşme ihtimali var arkadaşlar. Şu an için her şey yolunda gidiyor gözükse de Salkım'ın gizli, saklı işleri çok yakında açığa çıkacak. Eski dünürler yeniden dünür olma yolunda ilerliyor. Ünal ailesinde ne kadar kurtulmaya çalışsa çalışsın daha da dibe sürükleyecek. Kıvılcım bu duruma çok kızıyor ve Çimen'in evliliği ise yakında yeniden güzel bir döneme girecek. Peki arkadaşlar, sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.